Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları. Alo, katiyen. Ya susam fikrini Doritos'a veren benim abicim. Adamlar geçen gün geldi, diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? 2000 tane hazır olacak. Sabaha sende 2000 tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar janjanlı olmamış.
Kımıldamayın. Topla, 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Asla satmak yok. Satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk, siz geldiniz abi.
Alın şunları. Şunu da alın. Ne oluyor ya?
Beyefendi, taklit Doritos Alaturka yapmaya utanmıyor musunuz?
Eğitim şart. Kardeşim bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana çıkarın.
Hadi. Hadi atla.
Doktor yaktın bizi. Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar ya.
Doritos Alaturka. Dünyada eşi yok.
Televizyona çıkarsa kötü.